Merhaba arkadaşlar, ben Arda. Bugün sizlerle Minecraft oynayacağız. Artık ev yapımına geçeceğiz. Ee, başlayalım. Hoş geldin Doğukan Hanım.
Hoş bulduk Arda abi. Ben başlatayım videomu. Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Minecraft oynuyoruz. Yanımda Arda abim var. Hoş geldin Arda abi.
Hoş bulduk.
Şimdilik gömlek giymişim ya. Aba havalar sıcak da. Güneş de iyi vurdu ha ben.
Vallahi ben başlıyorum güzel bir evimizi. İsteyenler yapabilir.
Ben bir dağlara tepelere çıkıyorum, belki şey olur. Bir şey bir şey olur da işte olta yapacağım o.
Şey olur, aynen anlıyorum seni, şey olur.
Ben olta yapacağım, olta olta.
Şey olur, şey olur.
Oo, çok güzel şeyler varmış. Bak burada madem ben burada kömür kasarım. Arda biz arkadaşlarla parti yapacağız, gelin mi?
Hay vay amaçsız.
Partiye gelmiyor mu? Son kararım. Bak buradan ya da bu ya da bu yaparım.
Anladım, bitmiş.
Ulan ben izindeyim. Bundan sonra buranın uşağı benim.
Ya, uçaksın sen.
Yo yok, patronu benim, liderim.
Uçaksın. Sen benim uşağımsın.
Git lan ne uşağı. Ağaçlardan ağaca çıkıyorum zaten. Yapma du. Yapma du. Lan kardeş, parti ne zamandı, saat kaçtaydı? Öğlene saat üçte miydi? Ha üçteydi değil mi? Saat kaç? Saat şey miymiş?
Kaç çıktık? bir, iki, üç, dört, beş.
Saat kaç? Ee, şundan bakabilir miyiz bakayım? Biraz güneşe bakayım. Öğlene geliyor daha.
dört olacak. Şura. Bir işe yara lan, bir işe yara.
Tam ne yapayım ben? Yemek kasıyorum ben. Sen partiye gelme. Ben sana kuyruk takacağım.
Doğukan.
Oğlum kuyruğum yok, kuyruk takayım. Allah. Ne yapayım Arda ben? Bana da odun ver de ben de senin yaptıktan üstünden gideyim. Bana da ver de yapayım işte.
Oo, otuz bir tane var. Nasıl sapıksın Doğukan? otuz bir tane oldu. Bana bırakın otuz bir taneyi.
Daha yeni tableti şarjdan çıkardım otuz bir. Ondan önce de çıkardım. Onda da otuz bir de. Niye kırıyorsun amaçsız?
E nasıl çıkayım yoksa?
Tahta altına koya koya çık. Mal ya. Harbiden mal.
Tamam yeter mi bu kadar da?
Mal niye bir kat daha çıkıyorsun? Vallahi bunlar zor işimiz. Videomuz güzel gidiyor.
Kaç dakika olmuş? Oha üç dakika nasıl oluyor arkadaş?
Oha çok büyük. Ben biraz daha dönüştüreyim ya şu tahtayı. Bak bak vurma var ya. Döverim seni.
Pıtı pıtı pıtı. Sen ne yapıyorsun, ben de çevireyim, ne yapıyorsun?
Bir şey yapma sen.
Tamam ben de odun çevireyim. Odun çevir. Aa bir tane çeviriyorum. Ben chest yapayım mı? dokuz tane.
Var bende chest. Chest.
Bada. Hadi zombileri aç da ben biraz şey öldüreyim ya. Örümcek. Oltam var mı? Ben balık tutayım bir tane şeyin. Ha.
Dur şuraya kapıyı koyalım.
Dur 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 dur. Çiçekleri koyayım mı ben de?
Hayda of.
Evin yanlarına koyuyorum böyle. Hatta şu yanlarına koyuyorum evin.
İyi aferin. Ama bu kapı niye kırılmıyor? Hı.
Hadi ben ben biraz çiçek aramaya gidiyorum.
Neyse böyle. Dur şuraya merdiven koyalım.
Çiçek varsa koyan yanlara ya da bana ver. Var mı çiçeğin?
Hey var.
Kaç tane?
Hani.
Aha partimiz yaklaşıyor.
Doğukan bir işe yara.
Çiçek aramaya gittiydim bulamadım. Tam çiçek almamış.
La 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 lan. Ha merdiven var.
Arda abi şunu kapatayım mı şurayı? Arda abi şurayı kapatayım mı?
Nereye? Kapat. Kapının oraya diyorum değil mi?
Hı hı.
üç altmış dörtlük daha az mı gelecek? Doğukan. Gel de sen yukarıda benim fazlalıklarımı kır.
Dur. Arkadaşlar böyle kapı kilitli oluyor bakın. Açamıyorum ya kapıyı. Ne oldu? Kilitledim mi ya ben?
Çünkü domalıyorum.
Ya açamadım ya. Niye ya?
Gel bir yatak sabah oynayak vallahi. Canım sıkıldı ya böyle.
Yukarı kat benim ha.
Ya yat şuraya. Daha yukarı kat yok ki. Sabah yapacağız. Hadi yat.
Bak burada güzel yatak var. Bak. Abi dışarıda yatıyorum böceklerde. Hayvanlarda.
Kömür de bulduydum ha.
Hadi ben madene ineyim mi, maden işleri?
Ev için cam da aldım.
Aa.
Topladıydım altmış dört tane de. Yeter mi bilmiyorum.
Kumu nereden buldun acaba?
Bir tane bir yer vardı, gittim uzaklara. Kayboldum da geri buldum. Nasıl buldum bilmiyorum.
Ya. Ya bunlar kum değil mi ya?
Aa, şey de olur.
Ha kum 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 kum. Kum. Sen bu ne ya? Bunun ismi ne? Ne July?
Hmm.
Ne yapacağım diye mi merak ettiniz? Görürsünüz.
Doğukan yine amaçsız şeyler peşinde. Hmm. Doğukan gel. Bloğun vardı değil mi?
elli tane var.
İyi gel şu alanın üstünden git.
Bir dakika.
Hu.
Bu ağaç ne işe yarayacak?
Bu arada ben de oyunun sesini açayım azıcık.
Creeper patlarsa Creeper.
O ne Doğukan?
Creeper.
Creeper.
Creeper, Creeper.
Creeper, Creeper olmaz. Doğukan işe ara biraz ya. Ne olur ya. Ya da kendi şimdiden yeni ev yapmaya başla.
Ben nerede kalacağım ki ben?
Bilmiyorum.
Evde.
Yardım etmiyorsan gideceksin.
Tamam ya, güzel bir şey yapıyordum.
Yine otuz ya.
Senin için düşündüm ama. Yoksa kendim için yapmazdım ki. Aslında yap.